Merhaba Sektörün Aynası programı izleyicileri. Şimdiki durağımız İzmir Çiğli'de. İzmir Çiğli'de bulunan Doğubeyi İnşaat'ın misafiriyiz. Yanımızda Doğubeyi İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Akın Ulusu Bey var. Merhaba Akın Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum ben de.
İyisiniz efendim.
Efendim öncelikle sizi bir tanıyalım.
Tabii öncelikle ilçemize ve buraya hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Önemli çalışmalarınızdan dolayı sizi kutluyoruz.
Teşekkürler.
Ben 1972 Erzurum doğumluyum. İzmir'de ikamet ediyoruz.
Evet.
Tabii İktisat Maliye Muhasebesi mezunuyum. 4 yıl öğretmenlikten sonra 1996'da öğretmenlikten ayrılarak ticaret sektöründe, inşaat sektöründe çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet. Evet. Peki Doğubeyi İnşaat'ı sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz. Biraz bahseder misiniz bize?
Tabii Doğubeyi İnşaat 1999 yılında kurulmuş. İnşaat sektörünün her katmanında faaliyet göstermiş. Bugün de yapsat ve projeleriyle devam eden, sürekli yenilikler içerisinde çalışmalara devam eden bir kuruluş. Doğubeyi İnşaat iki ortaklı bir şirket. Kardeşim Mustafa Ulusu ve ben Akın Ulusu olarak devam ediyoruz efendim.
Evet. Evet. Peki bugüne kadar yapmış olduğunuz projelerden bahsedelim biraz.
Tabii bugüne kadar şirketimizin kuruluşundan başladığı ilk yıllarda devlet ihaleleri alarak dere ıslahı, okullar, park bahçeler yaparak 2006 yılına kadar taahhüt işleriyle devam ettik. 2006'dan bu yana İzmir Asos Konutları dediğimiz gene Çiğli'de 75 daire 3 dükkan projemizi tamamladık.
Evet. Evet.
Yeşilkent Konutları olarak içerisinde bulunduğumuz iş yerimizin, satış ofisimizin de bulunduğu Yeşilkent Konutlarını yaptık, teslim ettik. Şimdi de Çiğli Asos olarak Çiğli Asos Konutlarını yapıyoruz. 2006'dan bu yana yapsat olarak devam ediyoruz.
Evet. Akın Bey, Asos konutlarından bahsedelim istiyorum. Fakat öncelikle neden Asos ismini seçtiniz?
Evet. Asos pırlanta anlamını taşıyor. Değerli taş anlamında.
Evet.
Tabii eğitim ve sağlık gibi barınma da temel bir ihtiyaç olduğu için barınma yerimizin Pırlanta gibi değerli ve düzgün olması gerekiyor. İsminin de değerli olması açısından Asos konutları olarak koyduk efendim.
Güzel. Asos konutlarının bir özelliği var. Bunu ben biliyorum. İzleyicilerimizin de duymasını isterim. Teras evleri konusunda ilk projedir değil mi İzmir'de bulunan?
Evet, İzmir ve Ege bölgesinde teras ev şeklinde bir yapı ilk defa yapılıyor. Ankara Dikmen Vadisi'nde geçmişte benzeri yapılmış ama bu günümüzde daha geliştirilerek daha kapsamlı bir şekilde yapılıyor.
Çok güzel. Evet.
Katlı bir yapıya da sahip aynı zamanda. Bir sokak anlayışı var bloklar içerisinde ve teras evlerin çim bahçeleri mevcut. Doğal çim bahçeleri, gerçek çim bahçeleri var.
Gerçekçi. Evet. Güzel.
Binanın arka kısmında 25 metrekare doğal çim bahçe, oturabilecek yaşam alanı içerisinde çim bahçemiz mevcut. Salon penceremizin önünde de sürgülü kapımızı açtığımızda 15 metrekare doğal çim bahçemize çıkarak orada yaşamımızı devam ettireceğiz. Asos konutları merkezi sistemiyle, merkezi ısıtma soğutma sistemiyle, LED aydınlatmalarıyla, wireless sistemiyle, merkezi yayın sistemiyle ve altında otoparkı, fitness salonu, bunun yanında terzi, kuaför, alışveriş merkezi, restorantıyla bir rezidans şeklinde İzmir'de ilk defa yapılan bir projemiz efendim.
Evet. Çok güzel. Peki evlerin kapladığı alan ne kadar, oda sayısı nasıldır? Bunlarla da ilgili bilgi alalım.
Tabii evler 3 farklı daireler mevcut. 3 farklı proje mevcut burada.
Evet.
145 metrekare 3+1 çim bahçeli teras evlerimiz, bağımsız evlerimiz mevcut proje içerisinde.
Evet.
Bunun yanında 122 metrekare yine 3+1 açık mutfak şeklinde değerlendirdiğimiz projemiz var. Üst katlarımızda da apartman şeklinde yine 3+1 135 metrekare dairelerimiz mevcut efendim.
Hı hı. Çok güzel.
Öncelikle zemin etütleriyle, projesiyle ciddi özverilerle çalışılmış, emek edilmiş bir proje. Altyapı çok titizlikle altyapısı yapılmış.
Ki çok önemli.
Evet, elektriği, suyu, kanalı vesairesi şu an mevcut durumda yapılmış.
Altyapı muhakkak.
Ondan sonra inşaatta da tabii kullandığımız malzemeler birinci sınıf TS ve ISO belgeli malzemeler.
Hı hı. Güzel.
Günümüzde insanların ihtiyacını karşılayacak modern malzemeler. Teknolojinin son çıkan ürünlerini bu projede kullanıyoruz efendim.
Evet.
Binamızın, projemizin çiziminde üniversitelerden öğretim görevlilerinin statik anlamda deprem yönetmeliklerini de dikkate alarak Depreme dayanıklılık oranını da test ederek yapılmış bir projedir.
Çok güzel. Test edildi yani öncesinde.
Tabii ki bizim buradaki statikçimizin yapmış olduğu sistemde %2, %3 sapmayla aşağı yukarı 7,5-8 şiddetindeki depreme dayanıklı bir proje, yüksek katlı olmasına rağmen.
Hı hı. Çok güzel. Evet. Teknik ekip dediniz. Bu teknik ekibin içinde kimler var? Kimler görev alıyor?
Evet, tabii 2006'dan bu yana özellikle daha profesyonel çalışma yolunda adımlarımızı devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Büyükşehir Belediyesi'nde uzun yıllar Plan ve Daire Başkanlığı yapmış ve emekli olmuş mimarımız Ülker Hanım bizle birlikte çalışmakta. Bunun yanında inşaat mühendisi arkadaşlarımız var. Üniversitede öğretim görevlisi yapmış, öğretim görevlisi görevinde bulunmuş insanlar var.
Evet.
İç mimarımız var.
Evet.
Çalışmalarımızı iç mimarla birlikte yapıyoruz. Bunun yanında da şantiyede çalışma esnasında, imalat esnasında inşaat mühendisi ve inşaat teknikerlerimiz sürekli mesai vermektedirler efendim.
Evet. Peki bu güzel evleri kimler için hazırladınız? Müşteri portföyünüzde kimler var?
Tabii müşteri portföyümüzde sanat dünyasından, siyaset dünyasından,
Hı hı. Evet.
iş dünyasından birçok müşterimiz var. Bunun yanında özellikle satışlarımızın, müşterilerimizin %40'ını Almanya, Hollanda ve Fransa oluşturmakta.
Evet.
Oradaki gurbetçi vatandaşlarımız, iş çevresinden arkadaşlarımız bu projede yer aldılar. Bunlar da bizi sevindiriyor efendim.
Çok güzel. Peki neden Asos evleri? Neden Asos evlerini tercih etsin bizi izleyen Sektörün Aynası programı izleyicileri?
Evet. Neden Asos evlerini tercih edecekler müşterilerimiz? Asos evleri öncelikle dedik ya, temel ihtiyaç olan barınmanın gerektirdiği bütün ihtiyaçlarını ve güvenliği bu projede bulabilecekler.
Evet.
Deprem açısından çok güvenli, konfor açısından çok güvenli, teknolojinin son çıkmış ürünleri burada kullanılıyor. Bunun yanında Asos evleri de ikamet edecek müşterilerimiz alışveriş, fitness salonu, bahsettiğim gibi otoparkıyla, çim bahçeleriyle bir doğayla da iç içe bir yaşam sürdürecekleri için ve ayrıca yatırım açısından da, yatırım yapmak isteyen müşterilerimiz açısından da çok önemli bir proje.
Evet. Evet.
Neden? Bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun tabii.
Çiğli, İzmir'in kuzey aksında bulunan bir ilçemiz ve son yıllarda en hızlı gelişen bir bölge.
Hı hı. Evet.
Burada bir devlet üniversitesi kuruldu. Hemen 300 metre, 500 metre ilerimizde bir devlet üniversitesi kuruldu. Katip Çelebi Üniversitesi 30 bin öğrenciyle kapasitesini dolduracak.
Doğru.
Bunun yanında yine Gediz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve kampüsünü burada başladı, kuruyor. 450 yataklı devlet hastanesi. Bunun yanında İzban metrosuyla ve otobanlarıyla Ege bölgesinin buluşma noktası artık Çiğli.
Evet.
Diğer bir tabirle kuzeyin incisi haline gelmiş durumda ve o yolda ilerliyor. Ve yatırımcının da burada yapacağı yatırımlarla kısa vadede güzel karlar elde edeceğini düşünüyoruz efendim.
Doğru. Siz Çiğli'miz bizim havası temiz, doğal güzelliği olan yeşil bir bölge. Siz doğadaki bu yeşili evlere taşıyorsunuz. Çimler, terastaki çimler sayesinde özellikle, değil mi?
Evet, tabii ki yaşamda daha bol oksijen, daha yeşil alan, bu yolda da çalışmalarımızı yürütmemiz açısından bu proje önemli bir Ege bölgesine çok iyi bir örnek olarak teşkil edeceğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Ben sizi dinlerken evin iç dizaynını da merak ediyorum. Bu konuda iç mimarlarla çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Peki müşterilerinizin özel isteklerine önem veriyor musunuz yoksa standart evler mi?
Tabii ki müşterilerimizin özel isteklerine önem veriyoruz. Biz bir örnek daire tasarlıyoruz.
Evet.
Bu örnek daireyi gezen müşterilerimiz renk konusunda, istekleri konusunda iç mimarımızla diyaloğa geçerek onun istekleri doğrultusunda satın almış olduğu daireyi o şekilde döşüyoruz. İsterse eşyalı satabiliyoruz. İstediği renklerde renk seçenekleri vererek. Dilerse onun istediği şekilde eşyasız ve iç mimarla birlikte yapmış olduğu çalışmayla o şekilde dizaynını sağlayarak teslim edebiliyoruz.
Evet. Şimdi bu kaliteli ve güzel projeyi insan dinledikçe özenmemesi mümkün değil. Ben de bu evlerden birine sahip olmak istiyorum ama kredi almakta zorlanıyorum. Bu konuda yardımcı oluyor musunuz benim gibi düşünen müşterilerinize?
Evet, teşekkür ederim. Önemli bir konuydu bu.
Hı hı.
Kredi konusunda müşterilerimize birebir destek oluyoruz.
Çok güzel.
Proje aşamasında birkaç bankayla anlaşıyoruz. Bu anlaşma öncelikle faiz oranlarının piyasada uygulanan faiz oranlarından daha aşağı olması konusunda anlaşmamızı yapıyoruz. Taksitli almak isteyen müşterilerimize de bankalarla anlaşarak inşaat bitirme kredisi kullandırarak konut kredisinden biraz daha düşük.
Evet.
Çünkü banka kişinin kullanmış olduğu krediyi blokaya alıyor.
Evet.
İnşaat yapıldıkça müteahhit ödüyor.
Evet.
Yani yapılan çalışma oranında ödüyor. Dolayısıyla müşterinin hem parası sağlam kalıyor. Garantide banka bloke ediyor, inşaat yapılmadan para ödemiyor.
Çok önemli. Evet.
Bir de faiz düşük oluyor. Banka o parayı inşaat aşamasında kendi bünyesinde tuttuğu için faiz oranı da konut kredilerinden de daha düşük oluyor. Ama konut kredisi kullanmak isteyen müşterilerimize de kredi konusunda sadece evraklarını alarak, hatta imzalarını bile kendi yerinde bankaya gitmeden kendi satış ofisimizde banka yetkilileri aracılığıyla alıyoruz ve kredi işlemlerini yapıyoruz.
Çok güzel. Bu da verdiğiniz çok önemli bir hizmet bence.
Evet, sağ olun.
Peki sohbetimizin sonlarına doğru sormak istiyorum sizlere. Yeni projeleriniz var mı?
Gene doğayla iç içe fitness salonlarının olduğu, işte üstte teras bahçelerin olduğu, dublekslerin olduğu, normal apartman dairesi gibi konutların olduğu ve bol yeşilli yeni projelerimiz, yeni çalışma, evet, yeni hazırlar yaptığımız projelerimiz mevcut.
Evet. Evet. Gayet de şık. Çevre düzenlemesi güzel.
Gene bu bölgede böyle gösterirsem bu projemizin de hazırlığını yapıyoruz. İnşallah teknik çalışmalar bittikten sonra yine halkımıza tanıtım için.
Programımızı izleyen Sektörün Aynası izleyicilerine son olarak nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Tabii ki inşaat sektöründe birçok firma bu alanda çalışma yapmakta. Ben konut alıcılarına şunu söylemek istiyorum. Barınma ne kadar önemliyse az önce bahsettik.
Evet.
Yapılan inşaatların yaşam alanında kendilerine hitap edecek deprem yönetmeliklerine uygun yerleri ve gelişen bölgeleri yatırım açısından seçmelerini diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için, konuk ettiğiniz için efendim.
Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Sektörün Aynası programını sunup buraya kadar zahmet ettiğiniz için çalışmalarınızda başarılar diliyorum efendim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir Çiğli'de bulunan Doğubeyi İnşaat'ta Akın Bey ile olan sohbetimizin sonuna geldik. Bir başka sektörel durakta görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.